V S altı Master X P ile metal dedektörünüzü kullanma şeklinizi yeniden keşfedin. Yeni bir görünüm ve piyasadaki en iyi teknolojiyi kullanmanın yeni bir yolu olan Deus iki F M F teknolojisi. Bu modülde Deus ikinin tüm işlevlerine sahipsiniz ve tüm F M F teknolojisine erişebilirsiniz. Seri yenileme ile çoklu frekans. Bu paket sayesinde her türlü arazide en iyisi olursunuz. Plajlarda, tarlalarda, ormanlarda, kısacası her yerde en iyisi olursunuz. Oldukça küçük ve güçlü. Bu modülde Deus iki F M F'nin tüm fonksiyonlarına sahip olduğunuzu söylediğimde tüm ayarlara erişiminiz olduğu anlamına gelir. on iki özel program ve on iki kayıtlı fabrika ayarları programı mevcut. Modül tarafından sunulan tüm ayarlar mevcuttur. Ayrıştırıcı, hassasiyet, zemin dengesi, demir hacmi tepkimesi, kısacası her şeyi yapabilirsiniz. Deus ikinin F M F teknolojisindeki en iyi özelliklerin hepsine sahip uzman modlarına da sahipsiniz. Ve pastanın üzerindeki çilek. Bu modül size ücretsiz güncellemeler sağlar. Bunun ne kadar harika bir şey olduğunu göstermem gerek. Ekrandan başlayalım. Bu dört dokunmatik yüzey tüm cihazınızı kontrol etmenizi sağlar. Tespit sırasında ana bilgi hedef kimliğidir. Bu ana bilgi olduğundan bunu devasa bir boyuta dönüştürebilirsiniz. İşte. Gerçekten harika bir model. Ayrıca en ilginci bu V S X Master'ı kullanmanın üç yolunun olmasıdır. İlk seçenek kablolu bir kulaklıkla kullanmaktır. V S X'in hoparlörü yok. İstediğiniz her kablolu kulaklık tipine bağlamanızı sağlayacak bir klips takabilirsiniz ve sonra onu ya gövdede, V S X'le ya da bileğinizde kullanmanın iki yolu olacaktır. Eğer bu kablolu kulaklık seçeneği ilginizi çekiyorsa bileklik kurulumunu kullanmanızı öneririm. Bileklikte kullanmanın harika yanı kordonun rahatsız etmeyecek olması ve orada gördüğünüz gibi başınızın yanından asılı duran kablo çok kullanışlı olmayacaktır. Fakat bileklikle kullandığınızda sorun olmaz.
İşte karşınızda kablolu kulaklıkla V S altı Master yapılandırması. Ve görebildiğiniz gibi kulaklıkla tespit etmek pek de pratik değil. Bir diğer yolsa isteğe bağlı olan bilekliği satın almaktır. Ama dikkat ederseniz gerçekten kullanışlı ve harika. Modülü bu şekilde basitçe açıyorsunuz ve sonra bileğinize yerleştiriyorsunuz. Bilekliğinizi taktıktan sonra yapmanız gereken tek şey kulaklık kablosunu kolunuzun içinden geçirmek olacak. Sonrasında bağlayın, tamamdır. Gerçekten harika. Sesi duyduğunuzda algılamaya başlıyorsunuz ve burada iletkenliğinize bakıp tüm ayarlarınızı oradan yapın. Bu versiyon gerçekten harika. Bu durumda en iyi ikinci yapılandırma mevcut iki kulaklıktan birini V S altı modülüne bağlamak olacaktır. Küçük ve hafif ses kontrolüne sahip kulaklık olan V S A ikiyi de kullanabilirsiniz. Bunu V S altı Master'ınızla eşleştirebilirsiniz. Bir diğer seçenek ise büyük kulaklık kapaklarına sahip rahat, gürültü azaltıcı ve yağmura dayanıklı kulaklık olan V S A iki X Large'ı kullanmaktır. Bu gerçekten ideal bir yapılandırma. Elinizde mini uzaktan kumandanız var. Bu da tespit yapmayı çok daha pratik hale getiriyor. Son yapılandırma V S altıyı doğrudan kemere yerleştirmekten ibaret. Cihazınızı yalnızca sesle tamamen kontrol edebileceksiniz. Bu kurulumla bir ekranınız olmaz. Dedektörünü iyi tanıyan ve iletkenlik ya da görsel verilere ihtiyaç duymayanlar için ideal bir seçenektir. Bu da uygun bir seçenek. Açıkçası bu V S altı Master yapılandırmasına gerçekten bayıldım. Tasarımını, dedektörün hafifliğini çok sevdim. Ağırlığı ise bir kilodan daha az ve o küçük kapsül neredeyse hiç fark edilmiyor. Tekrar söyleyebilirim, F M F Deus iki teknolojisinin en iyi olanaklarından faydalanarak harika ergonominin keyfini çıkarabiliriz. Bununla her yerde düşük maliyette zirvede olursunuz. Üst düzey güçlü bir dedektör mü arıyorsunuz? Bugün hiç tereddüt etmeden Deus iki V S altı Master'ı tavsiye ediyorum. Tevafuk Dedektör'den görüşmek üzere.